Bismillahirrahmanirrahim. Bu geceyle alakalı İbrahim abi bir iki tane noktayı nazar. Bu sahabe bahsinde, sahabeler bahsinde onlara yetişmek için hakiki sahabe olmak lazım geliyor. En son cümle bu. Bunu anlamak için kendisinden önceki anlatılanlar. Hakiki sahabe nasıl olunur? Hakiki sahabe olmak için ne yapmak lazım? Bunun 5 tane özelliği var abi. 1. Sohbet-i nebeviye mazhar olmak. 2. Zıtları birbirinden tefrik etmek. 3. Kelama azamiyet derecede muhatap olmak. 4. Akrabiyeti ilahiyenin tam inkişafı. 5. Sevap ve hasenat cihetiyle yetişilememek. Hakiki sahabe nasıl olunur? Bu 5 tane özellik. Bu 27. sözün zeylinde 5 tane
Bakma ne yetmiyor, ne yetiyor mu?
hasenat cihetiyle onlara yetişilmiyor abi. Sevap ve hasenat cihetiyle. Es-sebebi kel-fail var ya. Onlara yetişilmediği için hakiki sahabenin özelliklerinden biri de o yani. Sahabelerin bütün dakikaları şehit olan neferin dakikaları gibidir diyor. Şimdi bu 5 tane özellik de kendi arasında dediğim gibi başlıkları var, izahatları var. Bu 27. sözün içtihat bahsiyle münasebeti ne? Kim içtihat edebilir? Bak o 5 tane şeye sahip olan içtihat edebilir abi. İçtihat demek bence bu böyledir veya şu şöyle olmalı, şunu şöyle yapmalı değil de içtihat demek, Üstad Hazretleri içtihat semavidir diyor. Şeriat semaviyedir ve içtihat-ı şeriye dair onun ahkam-ı mesturesini izhar ettiğinden semavidir. Yani içtihat demek bence bu böyledir, şöyledir değil, insanların nazarında gizli kalmış Cenab-ı Hakk'ın hükmünü izhar etmekmiş. Çünkü yaş ve kuru her şey Kur'an'da var değil mi? O zaman bir insan nasıl bence böyle diyebilir? Diyemez. Bu yanlış. İçtihat yanlış biliniyor yani. İnsanların gizli nazarında gizli kalmış Allah'ın hükümlerini insanlara göstermek. İçtihat bu yani. Şimdi burada nazara vereceğim kandil münasebetiyle alakalı sohbet-i nebeviye bir iksirdir diyor. Bir dakikada ona mazhar bizzat senelerle seyr-i sülüke mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Şimdi sohbet-i nebi, Peygamberimizin sohbetinde bir iksir var. İksir ne demek? Bir şeyin mahiyetini tamamen aslını değiştirmek, mahiyetini, özelliklerini.
Mesela içki bir iksirdir. Adam içince akıllı adam aklı başından gidiyor değil mi? Mesela siyah bir şey düşünelim. Onun üzerine bir bardak su döktüm. O siyah şey başka bir renge bürünüyor tamamen. O bir iksirdir döktüğüm şey. Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bir iksir var abi. O sohbetteki o iksire mazhar olan bir zat, evet, senelerle seyr-i sülüke mukabil hakikatin envarına mazhar oluyor. Yani 40 sene, 50 sene, belki 80-90 senelik bir seyr-i sülükle elde edilecek bir netice var ya, Peygamberimizin sohbetine giriyor bir bedevi adam, bir vahşi bir adam, cahil bir adam. Tamamen mahiyeti değişiyor. Muallim oluyor, medeni bir insan oluyor, gidiyor başkasına ders yapıyor. Peki bu iksir ne? Peygamberimizin sohbetinde böyle bir iksir var. O sohbete girenin mahiyeti tamamen değişiyor. İksir abi. O iksir ne? Hemen Risale-i Nur'un geneline bakıyoruz hemen. O iksir Esma-i Hüsna'nın Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, her ismin azamiyet mertebesinde o derste tecelli etmesi İbrahim abi. İksir de diyor. O sahabe efendilerimiz yani o derste bulunanlar Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan gelen bir dersi ruhlarında, kalplerinde taşıyorlar yani. Diğer sohbetlerde ise sohbet yapan insanın mazhar-ı esmasına göre oluyor o iksir abi. Ben de sohbet yapıyorum, değil mi? Büyük zatlar da sohbet yapıyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da sohbet yapmış. Evet. O sayılan sohbetlerdeki tesir aynı mı oluyor iksir? Yok. Meratib esmaya göre. İşte neden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine giren o cahil adam hemen alim oluyor? O bedevi adam hemen medeni oluyor? İşte o iksir Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, her ismin azamiyet mertebesinden geliyor. Geldiği için evet tamamen mahiyeti değişiyor. İksir o. İksirin enfüsi manası abi niyet bir iksirdir diyor değil mi? O enfüsi manada niyet, nazar, ahlak bunlar enfüsteki şeyleri değiştirebilir. Yani görmüş olduğum bir hadise günah olsa öyle bir nazar atarsın ki o sevap olur. Bakış. Niyet öyle bir iksirdir ki değil mi? Toprağı altına kalbedebilir. Şişeyi elmas yapabilir. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Günahı sevaba, sevabı günaha kalbeder. Niyet bir iksir yani. Enfüsü manada o iksir niyet abi. Değiştirebiliyor.
İhlaslı, takvalı niyet herhalde.
Değişebilir.
Çünkü sohbette insiba ve inikas var. Yani Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, o yüksek mertebelerden gelen sohbette iki şey var. İnsiba ve inikas. Biri tamir demek abi. İnsiba tamir demek. İnikas aksetmek demek. Önce o sohbette tamir oluyor adam. Hangi kusuru, nakısiyeti varsa o tamir oluyor. O tamiriyetin üzerine aksediyor. Sohbette insiba ve inikas var abi. Diğer sohbetlerde o derecesine göre oluyor. Şimdi bu 27. sözün zeylinden sonra cennet bahsinin gelmesi de birbiriyle çok münasebetler yani. İbrahim abi. Bak.
Nasıl abi? Ne gibi?
5 tane özellik saydık ya abi.
Evet abi.
O 5 tane özellik cennete girmenin de şartı dünyadayken. Şimdi Risale'de bir nuri iman var. Bir de şuur iman var. Nuri iman ile âlâ illiğine çıkar. Cennete layık bir dereceye giriyorsun nuri iman ile. Şuur iman ile öldükten sonra gidilen cenneti burada yaşıyorsun. Evet, şuur iman. Dördüncü şu an. Bir de 23. söz. Biri nur iman, birinci nükte. Diğeri dördüncü şu an, şuur iman. Burada yaşıyorsun yani. Bu yani sahabeler bahsinden sonra cennet bahsinin gelmesi, bu 5 tane maddeden sonra bilhassa şeyi çok yani. İşte Peygamberimizin sohbetinde diğer sohbetlerde olmayan ne var? Abi iksir var. Diğer sohbetlerde sohbet yapan kimsenin derecesine göre.